Tertemiz aşkımı bana geri ver. Ben zaten her acının tiryakisi olmuşum. Ömür boyu bitmeyen derdinle yorulmuşum. Gülemem sevgilim.
Ben sensiz aa, yaşayamam.
Başına yaşa aşkını ya bu şekilde.
Ne oldu amca ya? Ne var?
Sana bir şey sorayım mı?
Sor amca.
Manyak mısın sen ya?
Amca ben aşk acısı çekiyorum ya.
Ya çekiyorsan kendin çek. Bize niye çektiriyorsun kardeşim?
İndirin şu adamı ya, indirin ya.
Sinan?
Ne yaptın kardeşim?
Yoldayım abi ya. Son umut. Geliyoruz.
Dün ateşlediğin formül çalışmadı mı?
Alo. Merve. Cama çıksana bir. Ya bir çık sen. Cama çıktığında benim için ne anlam ifade ettiğini göreceksin. Teyze ne yapıyorsun ya?
Ay kusura bakma evladım. Paspas yapıyordum gider tıkalı. Buradan fıydırverdim gitti kovayı.
Ya ama üstüme üstüme fıydırdın ya. Ah!
Ya ne var? At gibisin.
Merve böyle değil.
Ya bu mu ya? Bu muyum ben senin için? Sensin at.
Geçmiş olsun hacım ya.
Kurdum bağdaşı, oturdum oraya. Dedim gitmiyorum. Sen affedene kadar.
<laughs> Vay, atanamamış Tarık Akan. Yakışır, her türlü çalışır.
Ya mahalleli dikildi başıma. Dediler uza. Dedim aklınız varsa beni öldürün. Başka türlü gitmem.
Helal.
Lan mahalleliye bir mantıklı geldi bu. Nasıl vuruyorlar?
Ee?
Ben kaçar mıyım?
Kaçmazsın.
Kaçtım tabii.
Sonra?
Sabahında Merve yanağıma buseler kondurup beni affetti.
Ne?
Yani en azından ben bir müddet öyle zannettim.
Çok mu vurdu kafana mahalleli?
Çok. Ya hala etrafı yüz kırk dört P görüyorum ya.
Gökhan. Kilyos baraj maçı abi. Bak böyle gol olup yağıyorsun, tamam mı?
Oğlum gel işte sen de ya. Bir destek at bana.
Ya gelemem ya. Ee, okulda küçük bir işim var.
Tamam kapat hadi tamam. Dinliyorum abi, sorun olmazsa sana. Allah Allah, triplere bak. Ben sensiz yaşayamam.
Yeter artık yani, çekilmiyor yani. Ben de aşımı böyle...
Yaşayamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.